Selamun aleyküm sevgili dostlarım, bacılarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah diyeyim. Bugünkü videoyu da aslında açtım. Şöyle diyeyim sana, ne oldu biliyor musun? Şurada ne diyorlar ona? Dur, ne oluyordu? Burada deşifre oldum bak. Nasıl çektiğimi gördün. Başka türlü de çekemem zaten videoyu. Neyse, Yıldız bacım bugün gene ya benim Abdullah bunun delisi. Sık sık yapıyorum farkındaysan. Hani böyle çok fazla da yemek seçme olayı olduğu için bizim evde. Sık sık yapıyorum bunu. Hoşuna gidiyor. Pilavım da var dolapta. Dünden söylediydim zaten. Öğlen de yemedi onu. Kahvaltı yaptık çocuklarla beraber öğlen geldiğinde. Pilavı çıkartıvereceğim ona. Çocuklarla kendime makarna yapacağım. Bir de bak aslında sana bunu göstermek istemiştim az önce de. Birazcık böyle deşifre olunca bunu hatırlıyor musun? Böyle sarıp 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 atıyordum dolaba. Bak üzüm bağı dolması. Limonu da bastım üstüne şöyle ekşi ekşi. Bak nasıl fokur diyor. Ama korkuyorum, ağzını kapatamıyorum. Çünkü her yere saçılıyor bu. Şu kadar diyeyim sana, ilk defa böyle ocak bu kadar temiz kaldı. Yani hatta şöyle bak bir tane damlamış. İlk defa bunu pişirirken ocak bu kadar temiz kaldı diyebilirim sana yani. Neyse, şunun ağzını kapatalım. Gel sen buraya kapak. Şöyle, ha şöyle miydi kız? Ha böyleydi. Gene deşifre oldu. Neyse, mantarım da şöyle bak suyunu saldı. Biraz daha ben buna su ekleyeceğim. Kız diyorum ya, eşim hastası bunun. Ben de seviyorum bakma, mantarcıyız zaten biliyorsun. Yemeklerim bu şekilde böyle olmuş oldu. Bunu içinden çıkartalım. Geçen fırça yediydim. Bak gördün mü, bak şuraya sıçrattım. Geçen fırça yediydim birisinden. Hatta doğru da söylüyordu. Şimdi takipçim unuttum hangisi olduğunu da. İçinde bırakma tahta kepçeyi dedi. Hani böyle tahta kepçe genelde böyle deterjan çekiyor, su çekiyor bilmem ne ya. Bakteri olur dedi. Ay şuna sinir oldum şimdi. Bakteri oluyor ya, ben de içinde bırakıyordum. Sonradan fark ettim. Ama bırakmıyorum artık mikrop falan buna dağılmasın diye. Bunlar böyle pişe dursun. Makarnamı yapacağım. Evimi de toparladım. Dışarıya götüreceğim sana ama camımın da kirini göreceğim bak. Kız uf, camlar da silinecek daha. Ben çalışıyorsam sen de çalışacaksın dedim. Duvaklı kızım da burada çalışıyor. İçine çamaşırları attım. Bir parti daha var atılacak beyazlar. Ama inan ki var ya, kurutmalıkta da hala çamaşırlar duruyor. Onları da toplayayım. Bunlar da yıkansın bitsin. Bunları takalım.
Yani bugün aslında işim o kadar çok yok. Bak şöyle sana göstereyim. Toparladım burayı gene. Sildim süpürdüm. Bak şurası da gözüme battı şimdi. Bak görüyor musun? Kıvrılmış. Neyse orayı da düzeltiriz. Evi biraz havalandırdım. Şöyle camları açtım ama sonra kapattım. Bayağı soğuk yani dışarının güneş olduğuna bakma. Soğuk zifir. Mutfakta da şimdi yemek yaptığım yer duruyor. Bak şurası. Bulaşıklarımı yine elde yıkadım. Bak küllüğüm de orada. Neyse onları artık görmeye sen. Fazla bir işim yok aslında. Dediğim gibi çamaşırı takacağım. Ondan sonra çamaşırı toplayacağım bu. Günlük ev işleri yani. Seni anlayacağım. Bugün yine burnumu kapıdan dışarı çıkartamadım. Böyle yine evdeyiz yani. Bakalım daha neler gösterecek gün. Ay gösterdim ya sana dolmalı sarmalarımı. Kız iyi ki sarıp da atmışım ya dolaba. Mis gibi kokuyor sana yemin olsun. Böyle ya şu kenarından hatta sana çekim yaparken şöyle kenarından bir tanesi havayı kalkmış gördün mü? Onu alıp yememek için zor tutuyorum kendimi. Niye tutuyorsam onu da bilmiyor. Ocağa da makineye bir şey oluyor. Ta olmasın mı 20 senelik makine. Ocağa da su attım. Şimdi eşim gelmeden yemeği yemeden bir tane yine formça içeceğim. Sana bir şey söyleyeyim bak. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Şöyle diyeyim sana sabah 2 sabahtır hatta 3 sabahtır gene şey yapıyor. Lest yapıyorum. O 21 dakikalık bir videosu var ya o reklamlarla falan 25-30 dakika oluyor zaten. Reklam arasında da bazen hani böyle fark edersin bazen atlanmayan reklamlar oluyor. O reklamlarda falan ben devam ediyorum. Ne hareket yapıyorsak devam ediyorum. Yani o senin anlayacağın yarın. Kız ne oluyor sana? Zırt zırt ediyor duyuyor musun? Bir arada gene böyle ses yaptı bu. Şeydi kömürleri bitmiş dediler. Gene kömürleri bitiyor herhalde. Gel dünya gel masraf çıkarma bana. Bak. Duyuyor musun? Zırt zırt ediyor. Neyse gittiği geri kadar benle mi yaşayacak zaten? Neyse yani o lesti yapıyorum 2 günden beri. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Gene böyle bir umut. Yani şey yapıyorum. Gene böyle hareketlerimi, egzersizlerimi. Ne diyecek beni şunu durdurayım dur. Deli kız ya zırt zırt onu mu dinleyeceksin? Durduğunu biraz daha gene çalıştırıverir. İyi ki laf ettirmedi kız. Neyse yani böyle gene hani böyle bir umudum var. Çünkü niye? Hafif böyle bir kilo verdiğimi hissediyorum. Çok değil öyle. Yani zaten yüzümden de anlıyorsundur da. Bu arada kız şunu pulları böyle dışarı çıkınca ne güzel olmuş. Aa, bak şu pulları laftan lafa geçiveriyoruz gene. Baksana. Kız böyle daha güzel oldu bu ya. Bir şey oldu ocakta. Ha şey çaydanlık kaynıyor. Neyse böyle bırakalım şimdi eşarbı. Şey yaptım böyle hafif hafif böyle kilo verdiğimi hissediyorum gibi bir şey. Bir hafiflik hissediyorum. Ama sadece hissediyorum ne kadar gerçekte onu bilmiyorum. 2 gündür gene lesteye başladım. Biri geldi. Kim o?
Reis geldi.
Reis gelmiş bak. Gel hadi. Bak dün de şey yapmadın el sallamadın bugün de el sallamadın.
Ya el salladım tamam da karnım çok aç.
Ayşe hayır yüzün. Bak dün de aynı şey vardı farkında mısın? Karnım aç diye.
Çünkü sen hep her gün
Çocuğum yemek hazırlıyorum ha. Gördüğün gibi yemek pişiriyorum.
yemek saatlerimiz aynı olduğu için ve sen her gün yemek hazırlarken Video çektiğin için benim karnım acıkmış olması normal her videoda.
Doğru diyor. Ama sen de bunu niye her gün burada anons ediyorsun?
Ama
Sanki ben seni açım bırakıyorum evde. Sarma pişirdim gördün mü bak.
o şu an yenebilecek derecede mi?
Bak. Olabilir. Hani sana dedim ya az önce bir tane kenarından çıkmış diye bak onu oğlan alıyor ya. Bıçağından alınca alın mı uşağım la? Şeyden alsana.
Evet. İki tane çıkmış. Bir tane.
Çatalla alsana. Bak havaya çıkmış diye. Gözüm kaldıydı onu uşak yiyecek. Ye afiyet olsun.
Bir tane daha var mı?
Bak bak. Al al. Şey koy tabağa koy. Acıkmış uşak. Doğru diye. Hep de yemek saatimiz aynı olduğundan sen de aynı saatte yandı bak bak. Oğlum ocaktan aldın altı yanıyor ya. Bak gavladı ağzını gavladı.
Ağzımı değil burnumu.
Bir de onu yuttun değil mi hıccak hıccak? Deli edecek beni kız. Şu ocağın başından ayrıl. Git kendi bir su mu bir şey iç bir şey baba. Yandı bak ağzı yandı. Ocağın işte altı yanıyor hala o dolma bir şey ya. Kudurdun mu değil mi? Aldığın gibi ağzına yut aşağı burasını kavladı. Neyse laf ne diyordum onu da unuttum sana kız. Bak geldi bütün şey konsantrasyonumu bozdu. He işte 2-3 gündür böyle gene lesli yapmaya başladım. Uşağa da bakmıyoruz bak. No iyi mi Nevzat ağzın? Gavladı uşak ağzını dolma yiyek bak. Gözüm kaldı dedim ya sana. Allah beni kahretmesin bak. Dur uşağa bakayım da geleyim kız. Düzeldim biraz.
Ha, Rüzgar geldi mi?
Rüzgar bilgisayarda herhalde. Neyse yok bilgisayarda değil. Bak bakayım bilgisayarda mı değil mi? Neyse Allah'tan iyi yani o da çok fazla şey yapmamış. Herhalde ağzına biraz döndü de onu şey yapmış. Sonra burası o kadar dedi yanmaydı. Şimdi su da içti burada. İşte aynı ben. Dolma şeysine sarma şeysine aynı ben. Valla laf lafa açtı, laf lafa açtı. Ne anlatacağımı sana unuttum. Ha şimdi <laughs> yemeklere bir bakayım. Şu suyum kaynamıştı. Ondan bir çay için kendime form çayı için yine gelirim. Bu aile de bizim bu taraftan Bartın'dan yani şok üstüne şok ben ne diyeyim yani. Hava çok soğuk ama inan ki çaydan şöyle iki yudum dışarıda alayım dedim. Bak şöyle göstereyim sana şurayı manzarasını. Kız sabahtan beri inan ki evdeyim gene. Burnumu dışarı çıkarmadım daha. Yok yalan söylemeyeyim birinci durağa gittim. Oradan bir şey almam lazımdı. Artık bakkal yok ya bizim burada. Ondan sonra oraya gittim geldim sonra hep evdeyim işte. Yemek hazırlığı oraya dön buraya dön. Aa görüyorsun işte. Mutfaktayız. Şöyle birazcık da etrafa bakayım. Sen de gör buraları bak. Kilimli. Şöyle ha bak açıldı. Kilimli burası canım benim. Zonguldak'ın Kilimli ilçesi. Çayımı da dedim burada içeyim. İnan ki 3 tane örgü videosu çektim sabahtan beri. Böyle dışarı çıkınca bir oh dedim anladın mı? Şu açık havalıyım da tekrar gireceğim içeri. Bak sen göremiyorsun ki kararı veriyor. Bak ağaçların yaprakları şey yapmış ya dökülmüş ya epler meydana çıkmış evler. Bak normalde şu yukarıdakileri göremiyorsun ağaçtan bilmem neyden. Şurası da 202'ler zaten kaç kere gösterdim artık biliyorsundur da yeni gelenlere söyleyeyim. 202 evler dedikleri şu karşısı bak. T o yanına. Ama hava şey soğuk olsun. Çok fazla durmayın manası yok gideyim eve.
Ay oğlanın boğazı da iyi geçti anne diye. Hadi gidem eve. Dönüp dolaşıp geleceğim yer yine bu kapı. Ay girdim eve, dışarıda üşüdüm. Şu makarnayı da attıydım da dışarı çıkmadan. Bunun da suyunu eklememişim ben. Ah Leyla. Üstüne biraz daha su koydum da. Hah, geçen böyle susuz yaptım. Çok kuru oldu kız. Kavurma gibi oldu da şimdi birazcık böyle sulu olsun istiyorum. Pilavla yiyecek ya eşim bunu. Sarmalar da böyle bir patladılar ya. Bir dağıldılar. Nazar ettik ha. Ağzımdan inan ki uçak düşürürüm. Baksana. Hemen de aslında ocağa koydum. Böyle bir kesiliverdi bunları, anlamadım ben. Şöyle kenara çık bakayım. Bak böyle kesiliverdiler. Ama olsun, böyle diyelim, pilav gibi olsa yine yerim. Sarma değil mi? Hele bir de bağ sarması. Bacılarım, makarnanın salçasını karıştırdım. Tereyağlı şöyle bir salçalı sos yaptım. Makarnayı karıştırdım. Sarmama nazar değdirdim. Yani sana göstereceğim kız. Bak paramparça oldular ya. Alt tarafları düzgün ama üstü niye böyle oldu anlamadım ama olsun, öyle de yeriz biz onu. Mantarım da burada. Hazır dedim, vakit varken şöyle dedim bir de şey yapayım. Muhallebi yapayım. Ben de çok seviyorum. Çocuklar da çok seviyor. Eşim de çok seviyor. Hemen şöyle çayın yanında güzel olur. Sütlü tatlı daha çok seviyorum ben. Ne koyduğuma gelince de bunun içine bildiğim muhallebi yapacağım. 4,5 su bardağı süt ekleyeceğim buna. İçindekiler ne? 3 çorba kaşığı un, 1 çorba kaşığı mısır ya da buğday nişastası. Bende mısır vardı, onu koydum. Bir de yarım su bardağından fazla şeker. Benim su bardağım biraz şöyle ufaktı. O yüzden doldurdum, böyle tepeleme koydum bana hem böyle tadı güzel olsun diye. Bunu şimdi şöyle karıştırdım. Bak hepsi birbirine geçti. Şey yapacağım. Adını da üstüne süt ekleyeceğim. Sonra hiç böyle durdurmadan karıştıracağım bunu sürekli. Sütünü de ekledim ama daha altını yakmadım. Şöyle bir hepsi birbirine karışsın diye, boca olsun diye böyle bir çırpıyorum bunu. Altını yakmadım ama daha, bak dikkatini çekerim orada. Ay sanki muhallebi bilmiyormuşsun gibi ben de tarif veriyorum ama olsun. Belki bilmeyen vardır. Ben bile hani böyle ölçülerini bilmiyordum. Genelde yapıyorum ama hep böyle tariften bakıp yapıyorum. Aklımda kalmıyor. O yüzden şöyle sana ayaküstü bir de söyleyivereyim dedim. Şimdi altını yakacağım. Kaynadıktan sonra da vanilya ekleyeceğim. Bir çorba kaşığı da tereyağı ekleyeceğim. Ondan sonra güveç kaplarına alacağım. Oh mis mis. İnan ki ne çok böyle koyu oldu, ne çok cıvık oldu. Tam istediğim kıvamda oldu. Şimdi buna ben hemen şey yapmadan bak, kaynamanın üzerinde, hatta bazı yerden böyle fokurda da kısıverdim altını. Hemen bir kaşık tereyağı ekleyeyim, bir de vanilya ekleyeyim, geliyor. Vanilyasını koydum. Şöyle tereyağını da koydum. Şu da erisin birazcık. Şöyle eritsin bunu. Bu da nişasta koyduğum kaşık, yanlış anlama. Heh. Şimdi biraz daha böyle bunlar eriyene kadar böyle tereyağı erisin, vanilya böyle içine geçsin. Ondan sonra bu güveç kaplarını da hazırladım, şuraya bak. Güveç kaplarına koyayım. Tam istediğim kıvamda oldu, inan olsun bak. Ay sanki atom parçaladın Yıldız. Bildi alt üstü muhallebi yaptın. Ay çok abartıyorsun diyeceksin ama çok seviyorum şey ben de bu muhallebiyi, bakma. 3 öğün olsa yerim yani, o derece. Biraz da böyle hafif oluyor ya. Ay Hemen kaseleri alayım dur. Erisin de tereyağı. Ay çok güzel oldular. Gerçekten kıvamı da çok güzel oldu. Ama şu bak bu en son tencerenin dibini sıyırdı. O biraz şöyle telveli oldu ama o kız elime bak ne kadar çok doğru şey olmuş, lekelenmiş. Neyse boş ver. Ay baksana. Çok güzel bak oğlum geldi hemen. Anne, annesinin muhallebi yaptı abinle size.
Bu ne?
En sevdiğimiz tatlı Rüzgar. <laughs> Utanma utanma. Gördün mü nasıl şekilden şekile giriyor kız? Gerçekten çok seviyoruz biz bunu. Çünkü bizim geldi tercihimiz şu kadar diyeyim yani ben kendi adıma söyleyeyim. Sütlü tatlı. Ama yani bu bir de hani bilir misin böyle çocukluğumuzda annemler bize böyle bunu mama niyetine de yapıp yedirirlerdi. Oralardan kaldı bize. Ay baksana.
Cırlayı bari bu işini bitirdi ama tabii ki ben hala çamaşırları bak gördün mü? Şey yapmış artık böyle buralarından doğru gidiyor. O sesin çıkması da bundan normal yani. Tam geçen de söyledim tam var ya 20 senelik belki daha ilerisi de var. Aman daha gerisi de var. Çünkü biz evlenmeden önce alınmış bu. Eşim öyle demiş herhalde bunun şeylerini. Düşün bak biz evlendik 20 sene oldu. Hala daha çalışıyor. Bazen böyle ara sıra benden kavga ediyor ama <laughs> olsun gene. Bunları takayım, öbürklerini toplayayım. Artık eşim de gelir yemek yeriz herhalde. Dur bakalım.
Yemekler hazır. Pilavı da çıkaracağım şimdi dolaptan. Hemen dedim çıkarmayın dedim. Aygazın üstü zaten doldu gördü. Bir de dedim işte yana tatlı yaptık ama tatlı gerçekten güzel oldu. Yani kıvamı şeysi mükemmel oldu. Yani böyle eğer şeysine uyarsan benim verdiğim o... Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Benim böyle verdiğim o ölçülere uyarsan mükemmel oluyor böyle. Ne çok cıvık ne çok koyu. Tam böyle kıvamında oluyor. Az önce sana Esra Erol'u gösterdim ya bizim Bartın'dan bunlar diye. Bak yine onlar var televizyonda. Herhalde adamı o ailenin elinden Korkut ailesi. He. O şeyin ailenin elinden kurtaracaklar. Çünkü adamın kardeşi bak Bartın'dan konuşuyor şeymiş suç duyurusunda bulunmuş. Herhalde şey yapacaklar, adamı kurtaracaklar. Kız şok üstüne şok yaşıyorum yani bunu bilmiyorum bizim bu taraflarda da böyle demek ki varmış yani. Bu tarafta derken Bartın bize yakın zaten. Yani baksana neyle neyle cebelleşiyor bu kadın da ya. Cemile Korkut var ya. Fena. İnan ki fena. Gelin zaten fena.
Anne.
Oğlan fena. Yani Allah o adama yardım etsin. Ha, yandı bir şeysi. İnternet gittiydi de.
Kırmızı yanıyor.
Yine mi kırmızı yanıyor? Şunu kapat bir aç ya. İnternet şey yapmış. Bizi böyle ara sıra gidip geliyor. Oğlan dedi onu da. Anne dedi internet çalışmıyor dedi de ona bakıyor şimdi. Kenarından kapatıp açıyoruz ondan sonra düzeliyor. Neyse inşallah dediğim gibi şu adam şuradan kurtulur. Abdullah da mesaiye kalmış. Bayağı bir saat geçti yani hava falan karardı.
Anne.
Normalde bu saate geliyordu.
Ablam nasıl duruyor?
Hemen orada duruyor. Normalde bu saate geliyordu ama mesaiye kalmış. Ondan sonra birkaç tane sipariş verdim yine. Hemen taktım ona siparişlerimi.
O gelir işte yemek yeriz, çay içeriz. Çayın yanında öve öve bitiremediğim, bak düştü bak ona. Öve öve bitiremediğim o muhallebi yeriz inşallah. Şu adamın da kurtulduğunu inşallah görürüz şu halinin elinden. Adam neredeyse öldürüyormuş la. Zehirliyormuş la adamı kız ya. Kaynana gelin ikisi. Tövbe estağfurullah. Neyse canım, benden bugünlük bu kadar olsun. Kendine dikkat et. Bugün benim oğlum biraz daha iyi. İnşallah daha da iyi olacak teyze. Birazcık kulağı ağrıdı dün gece de. Kapatamıyorum videoyu da bakma. Dün gece de kulağı ağrıdı ama düzeldi şimdi değil mi anneciğim?
Hı hı.
Beni mi çekiyor? <laughs> Video çekerken o da beni çekiyor. Hadi kendine dikkat et canım.
Video çekmiyor, fotoğraf çek.
Fotoğraf mı çektin? <laughs> Eşek. Neyse bugünlük benden bu kadar olsun dediğim gibi. Yarın inşallah gene böyle bu saatlerde görüşmek üzere değil mi? Şarpı gayıya. Görüşmek üzere diyeyim. Allah'a emanet ol. Hakkını helal et. Benden yana hakkın varsa bin kere helal olsun. Hadi görüşürüz bakayım. Hayırlı akşamlar.